Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yaptınız beraber Proxy yani kanal arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi oynadığım en iyi hesap diye bir video paylaşmak istedim. Arkadaşlar yani bu hesap benim daha yirmi bir level ama arkadaşlar içindeki şeyler dop dolu. Şimdi arkadaşlar öncelikle hepsini puanlayacağız. Bu arada arkadaşlar artık facecam kullanmayacağım için Bongo Cat olacak. Yani Bongo Cat'i kurduk o yüzden. Bakın her şeye basınca falan gösteriyor. Şimdi arkadaşlar klasikten başlıyorum. Klasik skinleri çok kötü arkadaşlar. Refra G-Trix yani bu Battle Pass. Bunun üzerinden ya iki veriyorum arkadaşlar, çok kötü. Ardından Shorty'de şöyle bir şey var. Ee, tabii ki arkadaşlar ilk önce Ion Sheriff'ten başlayalım arkadaşlar. Hepsi full arkadaşlar. Ben bunu on üzerinden yedi veriyorum. Bayağı güzel bir Sheriff. Ardından arkadaşlar ee, e, şurada daha bugün aldığım Anomaly Spectre. Bunu daha geliştirmedim arkadaşlar. Buna da on üzerinden on veriyorum. Çünkü Spectre sonra en sevdiğim Spectre olabilir. Arkadaşlar Bulldog'lara geldiğimizde Bulldog'da şöyle falan Bulldog. Bunu yanlış aldım ama gayet güzel Bulldog için bir desen olması. Bunun üzerinden altı veriyorum. Çok güzel değil. Ardından geldik aga. En güzellerinden birine. Oni Phantom arkadaşlar. Renkleri açık değil ama hepsi full. Bunun üzerinden on veriyorum. Güzel bir Phantom. Ben eskiden Ion Phantom vardı ama ben bir dahakine Spectrum Phantom'ı bekliyorum. Çok güzel bir Spectrum Phantom. Ardından Vandal'da benim en sevdiğim Vandal. Kuronami Vandal var arkadaşlar. Şöyle bütün renkleri açık, her şeyi açık. Buna on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Burada da Eşyanın sıra Vandal var. Bunun üzerinden sekiz veriyorum. Burada çok hızlı konuşuyorum. Pardon. Bunların renkleri açık değil ama açmayı düşünüyorum. Şu rengi özellikle. E-sporlarda kullanılıyor. Ardından arkadaşlar bir de bu idare olarak aldım. Valorant Go ikinci nesil Vandal. Çok kötü. on üzerinden bir veriyorum. Ardından bıçaklara geldiğimizde arkadaşlar Bolt yani, yani şimşek şeyi var. Bunu on üzerinden arkadaşlar çok az veririm. on üzerinden yani altı çok fazla değil. Yani dedim arkadaşlar en iyi hesap olabilir oynadığım. Ben bıçağı şunu kullanıyorum genellikle. Evet arkadaşlar o zaman sizlerle bir e, hemen kısa bir video olsun diye hemen arkadaşlar girelim bir el. Ben bu arada sesi açmayı unutmuşum pardon. Arkadaşlar bu arada Cross'u soruyorsunuz. Cross arkadaşlar şu, bekleyin ben bir sesi açayım. Cross şu arkadaşlar, kolunu bilmiyorum ama ben şunu da kullanıyorum. Şunu da kullanıyorum.
Match found.
Zaten Cross diye geçiyordu, ben bunu kullanıyorum daha çok. Abicim bu arada artık daha güzel bir videolar gelecek. Bu arada sponsorumuz Fox Ekonomi'yi hemen göstereyim abi. Ben ajan kilitledikten sonra göstereyim onu. Abi ben gelip
They have no idea how heartless I am.
söyleyecek kaybettim ben de. Ben yayında sessiz oynayan bir insanım. En fazla arkadaşlar var ses açıyorum. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz pardon.
Arkadaşlar direkt Fox Ipin yazıyorsunuz zaten yani. Direkt çıkıyor arkadaşlar. Soruyorsunuz abi nasıl giriyorsun? Bu kadar basit. Bakın iki tane Fox Ipin var. Bu P U B G için şeyi pardon. Bakın Fox Ipin arkadaşlar. Burada e, bir sürü şey, oyun şeyi var. P U B G Mobile var. Valorant, League of Legends, Mobile Legends, Zula, Free Fire, Age of Empires, Metin iki, Honor Kings. Özellikle benim iki tane sevdiğim oyun var. P U B G Mobile ve Valorant. Ee, onun dışında Zula da oynuyorum. Arkadaşlar burada fiyatlar çok ucuz ve burada da gördüğünüz gibi Görkem Kılıncı'nın, Kaan'ın, Marika'nın, Sasuke'nin, Sasuke'nin yani e, yaptığı şeyler var. Çekilişler. Abi oyun mu bozuldu? Burada gördüğünüz gibi sponsorlukları var. Şunu kapat da. İşte ünlü yayıncılar var. Sasuke, Vızcı, Rozu, Kozmik Karınca, Kaan. Hepsini severim. <sighs> Nefesim tükendi abi, pardon. Evet arkadaşlar maça giriyoruz. Dediğim gibi en iyi oynadığım hesap. Çünkü arkadaşlar ben Valorant'ı iki senedir falan oynuyorum. Şakasız. Arkadaşlar diyor ki rank kas. Arkadaşlar bu hafta rank kasma yayını da gelebilir artık. Ama siz artık benim hiç yüzümü göremeyeceksiniz büyük ihtimalle birkaç abone. Birkaç bin abone sonra göreceksiniz. Artık yüzümü göstermeme kararı aldım çünkü. Bilmiyorum abi ya. Gereksiz geliyor bana açıkçası. Artık böyle <laughs> Bomba de göreceksiniz. Arkadaşlar kapağı da bayağı şey e, yazmıştım zaten. üç üç Vandal, bir Şerif, bir Spectre, bir tane Phantom var diye. Oyunun gerçekten en iyi hesap olabilir. Buna şüphem yok da. Evet. Hadi bakalım başlayacak umarım bir maç. Maç başlar artık. Konuş artık. Ee, abi ben kulaklık takayım ya. Ben ses kasmayı unuttum. Arkadaşlar evde de bu arada ses geliyor. Kusura bakmayın. Alo. Arkadaşlar şey ya, kulaklığı takınca ses gidiyormuş, onu fark ettim. Kulaklığın mikrofonum bozuldu, daha yeni aldık. Evet biraz sinirlendim galiba. Kusura bakmayın da saat.
Sage, you lock them down, and I'll take them out.
Evet arkadaşlar oyun iyice sorun Evet bu bıçağı alacağım.
Just like we practiced.
Bu bıçak bir uğur getirir o zaman. Arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi bakın her şeyi falan böyle gösteriyor. Klavye kıracağım. Klavye kırmam lazım. Yani arkadaşlar Valorant çok sevdiğim oyunlardan biri. Yani bunu da arkadaşlar benim kuzenim başlattı. Demişti zamanında gel oynayalım.
There.
Ondan sonra da bırak. Bırakmayacağım.
Adam YouTuber'mış lan. Videodayken YouTuber geliyor. Oy. Salak ilgilenmiyorum kardeşim. Açıkça söyleyeyim mi? Yüklen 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 yüklen. Bekle. Aga be. Çıktı. Kim bıraktı beni arkada?
Gotta go.
Ne mal adam.
Go get him. Reloading.
Abi adam niye mal olsun ki? Adam sadece şunu şunun reklamını yapıyor. Ama reklam yapmak da güzel bir şey değil bence.
Grenade! Coming through. Uh, I'm out of here.
Onu söyleyeyim yani.
Got him. Reloading.
Finished.
Kanka. Şöyle ben bir yükseleyim.
Spike planted. Uh.
Bana da vurdu.
Last player standing.
Amerika'daki kardeş.
One enemy remaining.
Amerika'daki kardeş. Bak attı. Büyük ihtimalle aşağı atlayacak. Abi kılıcı aldım be.
They're nothing to me.
Videodayken clutch attım abi. Daha ne yapayım? O ne? Ghost mu? Abi Ghost alayım mı?
Reyna, meu amor, what happened?
Vallahi alayım. Reyna'yım ben.
Who
A
Go, go, go.
hurt you?
S P'ymiş. Ben bıçaksız oynayacağım ya artık. Ya şunu yapmayı özledik yani kanka. İkide bir bıçakla oynuyorum ya. Okey, bu da size gelsin. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir clutch attım. Bunu videoda yaptım. İnşallah bir klip olursanız, video yaparsanız sevinirim. Neyse abi çok boş yaptım ya. Ben biraz video odaklayayım. Abi komedi lan. Harbi komedi. Oo, alt da varmış kanka yani.
Spike down A.
Nasıl Müslüman? Oo, R G şey var Raze'de. Tam beklenen şey. Yoksa sub Raze mi?
Satchel out. Satchel out.
Evet, Raze misin? O yazamadık abi.
Grenade!
Raze'miş.
Bomb buddy out.
Ya R G X garanti olan bir hesap kötü olma
I'm out of here.
olur. Ben de almayı düşünüyorum ya. Karambit benim eski hesap aga be Misty Karambit vardı o videolar. Hatta Rezik Double şey şurada satılır diye çekmiştim. Boş jest ya.
Take this! Gotta go!
Ben oynamayı seviyorum kanka. Bir daha almak şu şeyde.
Coming through!
Romani'yi de göstereceğim arkadaşlar. İyon'u gördük zaten. Clutch aldım onunla. Şimdi Vandal'ı gösteremedik de.
Reloading.
Abi şaka mısın? Yani kısaca arkadaşlar şu an hesabım yani en iyi olabilir yani.
One enemy remaining.
Şu ana kadar çok hesap oynamadım ben ilk hesabı.
Last player standing.
Benim işte tek bir garanti yancı bıçak iyiydi. O kadar. Onun dışında kötüydü. Evet şimdi arkadaşlar siz o zaman
I got your backs. Just, you know, from the front.
Go, go, go!
Anomali Spectre'yi göstereyim. Arkadaşlar şu an birinci level maalesef daha yeni aldığım için. Bizzat sizle oynayayım. Hayır denedim yani. Şakasız. Ion'un arkadaşlar dediğim gibi çok güzel bir skin ya.
I'm out of here.
Ion Şerif yani çok iyi ama korunum fiyatı daha iyi. Ben yanlış fiyatı de koyarım büyük ihtimalle ya. Yağmur güzel.
Go, Neon. Defy your limits.
Kanka ben vurmam lazım adam da.
They will cower!
Ben niye blokluyorum?
Enemy spotted B.
Ne? Adam. Ya.
Spike down A.
Kanka yapma ya.
Grenade!
Ne?
I have the spike. Here.
Vandal. Aa, bizim arkadaşın vandalı. İzliyorsa selamlar olsun. Onun Phantom aslında.
The hunt begins.
Satchel out.
Blind.
Abi nasıl
Last player
Get out.
beş
standing.
My ult's ready.
ya? Vallahi bu adam tutar. Bak ne yapıyor? Tutuyor orada. Kenarda. Vallahi işsizsiniz ha. Çok gösteremedim arkadaşlar.
Last round before the switch.
Kusura bakmayın.
Don't be cheap.
Ya da kusura bakabilirsiniz.
Spend it all before it's gone.
Geliştirmediği sürece kötü de iyi yani. Reyno'nun eline çok yakışan bir skin hani. Götünde. Oo gidiyor musun?
Reloading. Gotta go!
Ben yiyorum arkadaşlar.
Need a drop. Thanks. Gotta go! Let's fly. Go, go, go!
Taktiksel yap.
You want to play? Let's play.
Satchel out. Satchel out.
Kanka ne yapıyorsun oğlum? Biraz dikkatli oynayın bak.
Enemy A.
Bomb buddy out.
Adam vuruyor böyle. Uy. Şarkı geldi. Gelir.
Still in sight.
Kendi kör.
Still in sight.
Körler başa gitti.
Watch out!
One enemy remaining.
I'm out of here.
Helalsiniz be. Arkadaşlar dediğim gibi kısa video olsun istedim. O yüzden söyledim.
Switching sides.
Bu zaten Şerif ele.
Go, go, go! That jet is all speed, no skill. She's mine.
Bunun arkadaşlar bayağı editlemeye uğraşacağım. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Editlemiyorum büyük ihtimalle ya. Ben genellikle editlemeyi sevmem arkadaşlar. Bir insan niye edit? Mobilde editlemek kolay yani. Bilgisayarda aşırı zor aga. Bu arkadaşlar bir clutch daha gelir mi? dört kill almışım. Biri kör, diğeri clutch aldım. Hadi o zaman bu size gelsin. Abi ellerim terledi ya. Of. Yaz sıcaklarım. Gitsek gitsek. Tamam ya Allah. Raze gitti zaten.
Pathetic.
Adam burada.
Out of charges.
Buraya inmiş.
One enemy remaining.
Buraya. Helalsiniz ya.
That's done.
Beyler o kurulum şerif. Bak bahsettim.
Match point.
Varmış adamlarda.
A healer's burden is light when her team is this good.
Sonra arkadaşlar. Maalesef. Ama olsun arkadaşlar. Gösterdiğim kadar göstermeye çalıştım ve aynı renklerde koymak gerekiyor. Severim. Altı kere güzel bir el tamamladık. Ya. Umarım sevmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Dediğim gibi ben oynadığım en iyi hesap buydu. Hadi bakalım. O zaman son bir el diye kurulum şerifle veya Vandal'la bir bu şeylerim var. Uğraşmıyor o zaman demek.
My ult ready.
Seyirciler mi? Ben güvenmiyorum kanka. Aynen arkadaşlar geliyor. Adamlar aldı zaten birisini.
One enemy remaining.
Ah be abi çok güzel geldi arkadaşlar bu arada, elinize sağlık. Bizimkiler aldı zaten direkt. Ensi. Ensi canım ya. Aa bıçak var.
Don't stress. I'm super quiet.
Helalsiniz beyler.
Defenders win.
I'm bored.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Let's go.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.